Kaybediyor göründüklerinde düştükleri telaşı gösteriyor. Hiç gerek yok efendim, buna hiç gerek yok. İyi olan kazansın.
Tabii.
Layık olan öne geçsin.
Himmet eden ödülü alsın.
Aynen öyle. İyi olan kazansın. Vel âkibetu lil muttaqin. Dolayısıyla akıbet muttakilerin olsun. Sonuç muttakilerin olsun. Müttakilik, takva kadın veya erkek malı değil ki.
Gayet tabii.
Takva efendim cinsiyetin tapulu malı değil ki. Takva kim hak ederse onun. İşte bu noktada dördüncü bir eğitim modeli olarak özgün eğitim modelinin şu anda bir numunesini, numune-i imtisalini görüyoruz burada.
Özgün. İnşallah. Çok.
İnşallah bu programımızda Kur'an halkamız onlar. Aynı zamanda onlar bir halka efendim, hem de iyi bir halka.
Tabii. Sayıları da bu kadar değil. Benim bildiğim 50 kişi kadarlar mı?
Yok, evet tabii bu kardeşlerimiz onlar içerisinden seçme bir kısmı efendim, genellikle de son sınıfları ihraz eden talebelerimiz.
Değil mi? Onlar içerisinde bir kısmı. Evet.
Yani bunların hepsi benim talebem.
Eyvallah.
Onlarla iftihar ediyorum. İnşallah yüzümün akı olacaklar ve gerçekten geldikleri seviye açısından da inşallah birazdan şakımaya başladıklarında anlaşılır efendim. İlahiyat üstü efendim bir seviye görüyorum ben.
Evet.
Dolayısıyla
Müfredatlarını gördüm. Gayet çok yoğun bir müfredatları var özel.
ilahiyatlarımızı tahrik ve teşvik sadedinde söylemiş olayım bunu. İnşallah. Yani bu hayırda yarış olsun. Hakikaten çok iyi bir yerdeler. Onlar da 4 yıllık bir eğitim görüyorlar. Tamamen efendim mesaili bir eğitim görüyorlar. Seminerler biçiminde veriliyor eğitimleri. Eğitimlerinde esasen ciddi bir Arapça dil dersi stoğu var.
Evet.
Çok ciddi muhadese, sarf nahiv, Arapça metinler, kıraat, tecvid, efendim İslami ilimler, yine akaid, Kur'an tarihi, siyer, yine İngilizce ciddi bir yer tutuyor efendim. Bu birinci yıl mesela efendim. Son yılın derslerini
Lütfen onlardan örnek verelim.
bakayım. Efendim yine muhadese, nahiv, metin, modern metinler, Arapça modern metinler, mantık, Kur'an ilimleri, el-itkan, ben giriyorum derslerine. Efendim tefsir, davranış bilimleri, Osmanlıca'ya giriş, dinler tarihi, efendim İngilizce yine rehberlik, kelam, İslam tarihi, fıkıh efendim. Böyle gidiyor.
Epey yoğun bir müfredat.
Eyvallah, yoğun bir müfredat ve tabii Birazdan işte zorluklarından bahsederiz. Herhalde ona sıra gelir.
İnşallah.
Zorluklarından bahsederken dile getireceğim herhalde. Bu özgün bir model olduğu için müfredatını da biz hazırlamak durumunda kalıyoruz. Yani bir tür efendim hem tarifeyi yazacaksınız hem aşı pişireceksiniz.
Bir şey hem de servis edeceksiniz. Yani üçü bir aradasınız.
Aynen öyle. Yani yazılmış tarifelere göre pişirmek çok kolay. Yani nasıl olsa tarifesi var dersiniz. Efendim alır ona göre pişirirsin. Ama tarifeyi de yazmak zorunda kalmanız işte zor olan bu.
Evet.
Yani onun için
Yani hazır çorba kullanmıyorsunuz. Kendiniz çorba oluşturuyorsunuz.
eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Özgün bir tat, lezzet oluşturuyorsunuz.
Yani kurucu bir eğitim modeli bu. Efendim inşallah başarılı olunur da bizden sonrakilere bir efendim güzel bir miras bırakılmış olur.
Örneklik teşkil eder, yol açar.
Tabii. Evet, bu açıklamalardan sonra sualinize buyurun.
Evet hocam, bu büyük bir parantez oldu, güzel de oldu. Şimdi örgün eğitimin zorluklarını zaten söyleyeceğiz, ilkelerini konuşacağız ama önce bir imkanları, Kur'an açısından imkanlarını bir konuşalım.
İmkanlarını. Eyvallah. Eyvallah. Hay hay. Öncelikle Allah için yapılan her işin ilk imkanı Allah'tır.
Eyvallah.
Yani Allah'ı bir imkan olarak listenin başına yazmak lazım. Bu çok önemli. Bismillahirrahmanirrahim. Allah birinci imkandır demektir. Yani Besmele'nin bir vurgusu da budur. Belki birinci vurgusu budur. Yani her işe besmele ile başlamanın anlamı da budur. Besmele ile başlanmayan işin ebter olmasının Efendimizin ifadesiyle anlamı da budur. Dolayısıyla Allah'ı bir imkan olarak listenin başına yazmak lazım. Hani o Kur'an'daki inşallah vurgusu var ya Kehf suresindeki ve birkaç yerde daha var.
Tabii.
O inşallah vurguları aslında Allah'ı bir imkan olarak en başa yazın.
Manasını da içeriyor.
Tabi tabi vurgusunu içeriyor. Dolayısıyla Allah için yapılan işte Allah büyük bir imkandır. Sonsuz bir imkandır. Onun için Allah'ın varsa imkansızlığın yok demektir. Yani Allah var, imkansızlık yok. Bu iş mümkün değil diyebilir mi insan Allah'ı hatırında tutarak? Yani böyle bir cümle kurabilir mi? Yani bu iş mümkün değil. Ne? Allah yokmuş gibi konuştu. Derim ben ona. Allah yokmuş gibi konuştu. Ne demek mümkün değil?
Tabii mümkün değil ne demek? Allah varsa her şey mümkün.
Mümkün. Aynen öyle. Aynen öyle.
Her şey mümkün.
Niye mümkün değil? Kaldı ki efendim yaptığımız şey, yapmayı düşündüğümüz şey Allah için giriştiğimiz insan sınırları içerisinde, imkanı içerisinde insanın yapabileceği şeyler bunlar. Yani göğü yere indirmiyoruz ki nihayetinde ortaya bir eğitim modeli çıkarmaya çalışıyoruz. Yani özgün bir eğitim modeli çıkarmaya çalışıyoruz. Merkezinde Kur'an'ın olduğu. Dolayısıyla Allah bir numaralı imkan. Bunu hiç unutmamak lazım. Eğer Allah'ınız varsa, hiçbir şeyiniz olmasa hepsi oluyor. Allah'ınız yoksa her şeyiniz varsa da her şey yok oluyor.
Yok oluyor. Bereketi kaçıyor. Onun için Allah anlam oluyor. Allah girdi mi işin içine anlam da giriyor. Bir şey anlamlı olmaya başladığı zaman artık onun sorunları da anlamlı olmaya başlıyor. Yani sorunlar fırsatlar oluyor. Efendim gene sevap fırsatı düştü diyoruz önümüze. Efendim ayağımıza çalı takıldı demiyoruz efendim.
Tabii bir fırsat sevap vesilesi çıktı diyorum.
Diken battı demiyoruz. Aynen öyle, aynen öyle. Gene fırsat çıktı bize. Gene iş çıktı bize. Gene cennet efendim yolculuğu çıktı bize diyoruz. Öyle demek de lazım. Anlatabiliyor muyum? Her şey süt liman olsa, hiçbir problem olmasa bu yolda insan yatar.
Rehavet diz boyu
Yatarak da cennet kazanılmaz ki. Yatarak rızayı bari kazanılmaz ki. Hadi cenneti bir kenara koyduk. Allah'ın rızası lazım. Allah lazım. Dolayısıyla o da yatarak olmaz. Ve leyse lil insani illa ma. Ancak çalıp çabasının karşılığı var. Çalışmasının karşılığı var. O zaman efendim yani Allah'lı düşündüğünüz zaman problemler bile bir imkana dönüşüyor. Meseleler bir imkana dönüşüyor. Başkalarının alnını kırıştırdığı şeyler sizin tebessüm ettiğiniz şeylere dönüşüyor. Gene bize iş çıktı.
diye
Gene efendim sevap kapısı çıktı diye yani yine yola koyuluyorsunuz. Elinizde demir asa, ayağınızda demir çarık, mataranızda tuzlu su, Bismillah diyor ve yola koyuluyorsunuz. Allah bir numaralı imkan. İkinci imkan Kur'an. Kur'an merkezli bir eğitim imkanlarını konuşuyoruz burada. Kur'an merkezli. Çünkü bu eğitimin en bariz vasfı bu. Kur'an merkezli bir eğitim. Efendim, yani herkesin bir iddiası, herkesin bir ideali var. Benim de idealim bu. Ömrümü bu işe vakfettim. Dolayısıyla eyvallah, Rabbim ömür verdiği, imkan verdiği sürece elimdeki tüm imkanları Kur'an'ın ruhunun içine üflendiği, vahyin ruhunun içine üflendiği bir eğitim modelinin her alanda, her yaş grubuna, her eğitim sisteminde, yani yaygın, özgün, örgün, özel her alanda komple bir sistem olarak işleyen bir, işlevsel bir sistem olarak işlediğini görmektir.
Kur'an merkezi bir eğitim modeli.
En büyük hayalim.
Sizin bu hayalinize bir dua var hocam. Hülya Gözcü hanımefendi diyor ki bu Akilam'la oluşan güzel numunenin inşallah çoğalarak yaygınlaşmasını, Akabe Vakfı'nın bir üniversite kurmasını diyor.
Eyvallah.
Orta Doğu'nun, Asya'nın, hatta tüm dünyanın merkezi yer alacak bir İslam üniversitesi oluşturmasını Rabbimden niyaz ediyorum diyor.
Amin. Amin. Ciddi düşünüyoruz. Hepimizin gönlünde var. Akabemizin yeni müdürü hatta bunu kendisine bir hedef ittikaz etmiş durumda.
Ne güzel.
Yani o benim kulağıma fısıldadı böyle söz verir gibi ama ben de aramızda kalsın, kimse duymasın diye burada söylüyorum. <laughs> Efendim. <laughs> Eyvallah.
İnşallah hocam. Yani
Umarım kimse duymamıştır.
evet.
Evet, Hülya Hanım'ın duasına koca bir amin olsun diye.
Amin olsun. Evet.
İnşallah o aminler fiili, kavli, fikri, zihni her türlü inşallah duaya dönüşsün ki Rabbim efendim maddi manevi güçleriyle yardımcı olsun inşallah.
Çünkü böyle özgün bugünkü tabirimizle bir modele ihtiyaç var.
Evet.
Neden? Mevcut örgün eğitimin baskısı, tazikinden, kokuşmuşluğundan bıkan, bunalan insanlar bunun birkaç derece iyi kopyasını üretmekle, ki kopyaları var maalesef, işin hallolmadığını gördüler. Dolayısıyla çok iyi, özgün modellere, örneklere ihtiyaç var hocam. Yani gerçekten Kur'an ilim kültürünü taşıyabilecek, o ruhu taşıyan kurumlara ihtiyaç var.
Ya bu ihtiyaç hissediliyor diyorsunuz. Bunu hisseden insanlar var diyorsunuz az da olsa.
Hissediliyor. Var.
Zaten biz bunu görüyoruz. Eğer bu olmasa yani marifetler iltifata tabidir, müşterisiz meta zayidir. Tabii. Yani herkesin diplomanın peşine, titrin peşine, kariyerin peşine koştuğu şöyle bir zamanda bu kızlarımız gibi onlarca kızımızın böyle bir şeyin arkasına düşmüş olması da bunu gösteriyor. Tabii. Ve daha neler var Allah bilir.
Ki belki de onları da aşmamız lazım. Yani yeni getireceğimiz modelde bu kariyer çılgınlığının, diploma çılgınlığının, tabii bunu aşıp ilmin maksudu bizzat olarak sunulmasını bir model olarak sunmak gerekiyor.
Eyvallah. Onu da içine koymak lazım aslında. Eyvallah. Tabii. Aynen öyle. Aynen. Aynen. Aşmak lazım.
Aşmak gerekiyor.
Doğru.
Çünkü akademizm bir zihniyet getiriyor.
Eyvallah.
Adına İslam Üniversitesi diyoruz ama akademizmin reflekslerini, hassasiyetlerini içine dolduruyoruz. Adı İslam Üniversitesi.
Evet.
Maalesef ben öyle örneklerini de gördüm. Yani görüyorum.
Aynen öyle. Uluslararası bir zihniyettir akademizm.
Evet.
Akademizm ayrı bir dine dönüşüyor.
Dine dönüşüyor.
Evet.
İlmi de boğuyor.
Evet.
Hakiki Kur'ani ilim mantığını boğuyor. Ama kurumlarımız oluşuyor. İslam Üniversitesi falan diyoruz. Bunu aşacak bir modele ihtiyaç var.
Eyvallah. İkincisi Kur'an dedik. Kur'an büyük bir imkan. Müthiş bir imkan. Çünkü Kur'an aslında bir ilahi müfredat. Allah kainatın baş öğretmeni. Unutmayalım, Rabbul Alemin, alemlerin Rabbi.
Evet.
Kur'an da alemlerin Rabbinin müfredatı.
Evet.
Alemlere dair müfredat.
Terbiye sistemi.
Eyvallah, bir projedir. Kur'an Allah'ın projesidir. Çok önemli. Kainat Allah'ın projesidir. Kur'an da Allah'ın projesi. Ve Kur'an'da kainatın kodlarını görüyoruz biz. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla yani Rabbimizin kainat projesi üzerinden ne yapmaya çalıştığını anlamak için Kur'an'ı anlamak lazım.
Eyvallah.
Allah'ı anlamaktır bu. Marifetullah budur aslında. Allah'ı anlamak. Allah'ımız ne yapmaya çalışıyor? Ne yapıyor?
Efendim, yani insanı yaratarak ne yapıyor? Kainatı yaratarak ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Kur'an'ı indirerek ne yapıyor? Ne yapmaya çalışıyor? Yani ya Rabbi sen ne yapmaya çalışıyorsun? Budur işte. Bu anlama faaliyetidir. Anlama faaliyetinin en derini budur. Filozofinin en derini budur. Hikmetin en derini budur. Ve bu sorunun peşine düşen Allah'ın maksadını anlar.
Yani marifetullah'ın nihai noktası da budur aslında.
Eyvallah.
Noktayı müntehası da budur.
İşte Kur'an böyle bir müfredattır. İlahi eğitimin müfredatı. Kur'an efendim ilahi bir inşa projesidir. Efendim. Onun için indirilmiştir. Hayata nazil olmuştur. Bir hayat kitabıdır. Bir entelektüel kitabı değildir.
Tabii.
Bir bilgi kitabı da değildir. Onu coğrafya, tarih, din kitabı hiç değildir. Hatta bir şey söyleyeyim, sıkı durun, kimse hayret etmesin. Kur'an kitabı mukaddes değildir.
Ya tabii.
Kitabı mukaddes Tevrat'tır. Kur'an kitabı mukaddes olmamalıdır. Kur'an kitabı mukaddes yapmaya çalışan camiyi kilise, imamı papaz, İslam'ı da Hristiyanlık yapmaya çalışır.
Kitabı da dokunulmaz hale gelir, kutsar.
Aynen öyle.
Halbuki kerimdir o kitap.
Eyvallah. Dokunulabilir Kur'an.
Dokunulabilir.
Dokunulabilir.
Tabii.
Okşanabilir. Tabii. Sevilebilir. Bağıra basılabilir. Anlatabiliyor muyum? Hayat olur. Arkadaş olabilir. Kol kola girilebilir. Yani beraber ağlaşılabilir, beraber gülünebilir, beraber zaferlere gidilebilir. El ele tutuşulur.
Beraber yürünebilir.
Dost olunur. Eyvallah. Dolayısıyla Kur'an hayat kitabı.
Mukaddes dediğimizde onu uzaklaştırma ve kutsi, dokunulmaz hale getirmek var.
Dokunulmaz demektir zaten. Dokunulmaz demektir. Maalesef bu kavramlar Hristiyanlıktan bize de hiç farkına varmadan geçiyor.
Varmadan girmiş.
Sanki matah bir şeymiş gibi de öyle mebzul miktarda da kullanılıyor. Evet. İnsanlar ağızlarından çıkanı kulakları duymuyor. Evet. Yani Kur'an kendisine bir sürü sıfat verir.